Yerli Robben Galatasaray'a. Cimbom, Alanyaspor'un yetenekli kanat oyuncusu Oğuz Aydın'ı kadrosuna katmak için çalışmalarını hızlandırdı. 23 yaşındaki oyuncunun sarı kırmızılı ekiple büyük ölçüde anlaştığı iddia ediliyor. Transferin kısa süre içinde resmiyet kazanması bekleniyor. Geçtiğimiz sezon Süper Lig'de gösterdiği performansla dikkat çeken ve tarzı Robben'e benzetilen Oğuz Aydın 35 maçta 13 gol ve 7 asistlik bir performans sergiledi. Hem sağ kanatta hem de sol kanatta oynayabilen genç oyuncu çok yönlülüğüyle dikkat çekiyor. Güncel piyasa değeri 4,3 milyon euro olan Aydın, Alanyaspor formasıyla bu sezonun en gözde isimlerinden biri olmayı başardı. Transferle ilgili resmi bir açıklama yapılmasa da kulübe yakın kaynaklardan alınan duyumlar anlaşmanın tamamlanmak üzere olduğunu gösteriyor. Galatasaray taraftarları Oğuz Aydın'ın transferinin resmiyete dökülmesini sabırsızlıkla bekliyor. Yıldız futbolcunun Galatasaray'a transferi kulübün kanat oyuncusu ihtiyacını karşılamak adına önemli bir hamle olarak görülüyor. Genç oyuncunun hız, teknik ve bitiricilik konusundaki yetenekleri Galatasaray'ın hücum gücüne büyük katkı sağlayacak. Ayrıca Oğuz Aydın'ın genç yaşına rağmen gösterdiği olgun futbol ve istikrarlı performans gelecek yıllarda da takımın önemli bir parçası olabileceğinin sinyallerini veriyor. Aslan'dan Mario Mitaj bombası. Galatasaray, Lokomotiv Moskova'nın genç yıldızı Mario Mitaj ile transfer konusunda büyük ölçüde anlaşmaya vardı. 20 yaşındaki sol bek oyuncusu Türk kulübüne yakın kaynaklara göre sarı kırmızılı formayı giymeye çok yakın. Bu sezon Lokomotiv Moskova formasıyla 30 maça çıkan ve istikrarlı performansıyla dikkat çeken Mitaj, futbol otoriteleri tarafından geleceğin yıldızları arasında gösteriliyor. Güncel piyasa değeri 2 milyon euro olan genç futbolcunun transferi Galatasaray'ın savunma hattına önemli bir güç katacak gibi görünüyor. Galatasaray'ın teknik ekibi ve scout ekibi tarafından uzun süredir takip edilen Mitaj, genç yaşına rağmen oyun zekası ve sahadaki duruşuyla büyük beğeni topluyor. Lokomotiv Moskova ile olan sözleşmesinin bitimine az bir süre kalan oyuncunun kariyerine Türkiye'de devam etmesi kuvvetle muhtemel. Transferin kısa süre içinde resmiyet kazanması beklenirken Galatasaray taraftarları da genç yıldızı büyük bir heyecanla bekliyor. Galatasaray Kamara transferini bitirmek üzere. Aslan'ın Metz takımının genç yeteneği Lamine Kamara ile transfer konusunda büyük ölçüde anlaştığı iddia ediliyor. 20 yaşındaki orta saha oyuncusunun sarı kırmızılı kulübe katılması bekleniyor. 32 maçta 2 gol ve 5 asistle takımına katkı sağlayan genç futbolcunun güncel piyasa değeri 10 milyon euro olarak tahmin ediliyor. Yıldız futbolcunun bu performansı birçok büyük kulübün radarına girmesine neden oldu. Galatasaray yönetiminin Kamara'nın transferi için yoğun mesai harcadığı ve taraflar arasında son detayların görüşüldüğü belirtiliyor. Ancak kulüplerden resmi bir açıklama gelmediği için transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği kesinlik kazanmış değil. Sarı kırmızılı taraftarlar genç yeteneğin takıma katılması halinde orta saha hattında önemli bir güç kazanacaklarına inanıyor. Transfer dönemi sona ermeden Galatasaray'ın Kamara'yı kadrosuna katıp katmayacağı merakla bekleniyor.
Cimbom sağ bek transferi için harekete geçti. Galatasaray Rennes takımının genç sağ beki Guéla Doué ile transfer görüşmelerinde sona yaklaştı. Fransız basınında yer alan iddialara göre 21 yaşındaki oyuncunun sarı kırmızılı ekiple anlaşma sağlamak üzere olduğu konuşuluyor. Kulüpler arasında resmi bir açıklama yapılmamasına rağmen transferin çok yüksek ihtimalle gerçekleşeceği belirtiliyor. Geçtiğimiz sezon Rennes formasıyla 35 maçta görev alan Doué, bu karşılaşmalarda 4 asist yaparak dikkatleri üzerine çekti. Hem defansif hem de ofansif yetenekleriyle ön plana çıkan sağ bek Galatasaray'ın teknik ekibi tarafından uzun süredir takip ediliyordu. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise 7 milyon euro olarak gösteriliyor. Rennes taraftarları genç yeteneklerinin Galatasaray'a transfer olacağı yönündeki söylentileri yakından takip ediyor. Transferin kısa süre içinde resmiyete dökülmesi ve Galatasaray'ın savunma hattını güçlendirmesi bekleniyor. Doué'nin sarı kırmızılı forma altında göstereceği performans merakla bekleniyor. Galatasaray'dan bomba transfer. Cimbom, Atletico Madrid'in deneyimli defans oyuncusu Mario Hermoso ile transfer görüşmelerinde sona yaklaştı. İspanyol basınında yer alan iddialara göre 29 yaşındaki futbolcunun sarı kırmızılılarla büyük ölçüde anlaştığı konuşuluyor. Kulübü Atletico Madrid ile sözleşmesi sona eren Hermoso'nun Galatasaray'a sıcak baktığı ve transferin kısa süre içinde açıklanabileceği belirtiliyor. Bu sezon 45 maçta forma giyen ve 2 gol 2 asistlik bir performans sergileyen İspanyol stoper defans hattında gösterdiği güven verici oyunuyla dikkat çekti. Güncel piyasa değeri 25 milyon euro olan Mario Hermoso kariyerinde Atletico Madrid'in yanı sıra Espanyol ve Real Madrid'de de forma giydi. Transfer konusunda henüz resmi bir açıklama gelmemiş olsa da Hermoso'nun İstanbul'a gelerek sağlık kontrolünden geçeceği ve imzaların atılacağı yönünde güçlü söylentiler mevcut. Ayrıca Galatasaray kadrosunda bulunan Hakim Ziyech'in opsiyonunu kullanarak transferi kamuoyu aydınlatma platformuna bildirdi. Fas Yıldız geçtiğimiz sezon başında opsiyonlu olarak sarı kırmızılı ekibe katılmıştı ve gösterdiği performansla taraftarın sevgisini kazandı. Aslan McTominay transferini bitirme aşamasında. Galatasaray, Manchester United'ın 27 yaşındaki deneyimli orta saha oyuncusu Scott McTominay'i kadrosuna katmak üzere. Henüz resmi bir açıklama yapılmasa da transferin gerçekleşme olasılığına dair güçlü söylentiler spor dünyasında hızla yayılıyor. İskoç futbolcu geçtiğimiz sezon Manchester United formasıyla 45 maçta 11 gol ve 3 asistlik bir performans sergiledi. Defansif orta saha pozisyonunda görev yapan McTominay hem savunma hem de hücumda sunduğu katkılarla dikkat çekiyor. Piyasa değeri 32 milyon euro olan McTominay'in transferi Galatasaray taraftarlarını büyük bir heyecana sürüklemiş durumda. Kulübe yakın kaynaklardan alınan bilgilere göre iki kulüp arasındaki görüşmelerde önemli bir ilerleme kaydedildi ve anlaşmanın kısa sürede tamamlanması bekleniyor. Galatasaray bu transferle orta saha gücünü artırmayı planlıyor. Taraftarlar ise McTominay'in sarı kırmızılı formayı giymesini sabırsızlıkla bekliyor. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda Galatasaray kadrosuna çok önemli bir isim katmış olacak.
Galatasaray dünyaca ünlü yıldızla anlaşmak üzere. Cimbom, Manchester United'ın deneyimli savunma oyuncusu Rafael Varane ile transfer görüşmelerinde sona yaklaştı. Kulislerde dolaşan söylentilere göre 31 yaşındaki Fransız futbolcunun sarı kırmızılılarla büyük ölçüde anlaştığı iddia ediliyor. Varane geçtiğimiz sezon Manchester United'da sergilediği performansla dikkatleri üzerine çekti. Premier Lig'de 32 maçta forma giyen tecrübeli defans oyuncusu takımının savunma hattında önemli bir rol oynadı. 20 milyon euro piyasa değerine sahip olan Varane'ın sözleşmesi sona ermiş durumda. Bu da transferin gerçekleşme ihtimalini artırıyor. Galatasaray yönetimi Varane'ı kadrosuna katarak savunma hattını güçlendirmek istiyor. Transferin önümüzdeki günlerde resmiyet kazanabileceği konuşuluyor. Taraftarlar ise bu transferin gerçekleşmesini heyecanla bekliyor. Resmi bir açıklama yapılmamış olsa da Varane'ın Galatasaray transferi büyük bir sürpriz olarak değerlendirilmiyor. Cimbom'un Blackburn Rovers forması giyen 28 yaşındaki orta saha oyuncusu Semih Şumodic ile transfer görüşmelerinde sona yaklaştığı iddia ediliyor. Kulüpler arasında anlaşmanın büyük ölçüde sağlandığı ve Şumodic'in önümüzdeki günlerde İstanbul'a gelerek sağlık kontrolünden geçeceği konuşuluyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkat çeken Şumodic 10 numara mevkiinde oynuyor. Geçtiğimiz sezon 48 maçta 33 gol ve 4 asistle takımına çok önemli katkı sağlayan oyuncunun piyasa değeri 7 milyon euro olarak gösteriliyor. Şumodic'in yetenekleri ve sahadaki liderlik özellikleriyle Galatasaray'ın orta sahasına güç katacağı düşünülüyor.